Merhaba, Doktor Pınar Cömert YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden gelen sorular doğrultusunda hazırladığımız çekimlerimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz gıdı estetiği. Yüze yapılan ameliyatsız estetik uygulamalarda kişiyi en gençleştiren alan gıdıdır. Gıdıyı germe kişiyi yaklaşık on on beş yaş kadar gençleştirir, daha zayıf gösterir. Genç yaşlardan itibaren alınan kiloların etkisiyle gıdıda belirginleşme başlayabilir. Ancak kırklı yaşlardan itibaren deri elastikiyetinde zayıflama, mimik kaslarını saran, gıdıyı destekleyen yapıdaki gevşeme, alınan kilolar ve yer çekiminin etkisiyle gıdı aşağıya doğru sarkmaya başlar. Bu kişiyi olduğundan daha yaşlı ve daha şişman gösterebilir. Genç yaşlarda sadece gıdının eritilmesi yeterliyken yaş ilerledikçe deri elastikiyetinin de kuvvetlendirilmesi gerekir bu ameliyatsız estetik işlemlerde. İşte elimizdeki özel dalga boyuna sahip lazer cihazlarıyla bunun hepsi mümkün olabiliyor. Genç yaşlarda bu lazer cihazıyla sadece yağı eritebiliyoruz. Yağı alınır hale getirip istersek dışarıya alabiliyoruz ve aldıktan sonra da derin elastikiyetini artıracak şekilde tekrar aynı lazerle uygulama yapabiliyoruz. Bu işleme de gıdı lipoliz diyoruz. Gıdı lipoliz uygulaması gıdı estetiğinde belki en etkili ve en kalıcı yöntemlerden biri. Uygulama oldukça basit bir uygulama esasında. Tamamen lokal anesteziyle yapılıyor. Kesinlikle acı hissedilmiyor. otuz otuz beş dakika kadar süren bir uygulama. Kesi yok, herhangi bir iz yok. Lokal anestezinin etkisi iki üç gün dokuda devam ettiği için sonrasındaki ağrı ve morluk çok çok az, hatta yok denecek kadar az. Dolayısıyla oldukça konforlu bir işlem. Bize bu soru çok soruluyor. Benim tiroidim var, zarar verir mi? Ses tellerim zarar görür mü diye. Esasında gıdı lipoliz sadece gıdıdaki fazla yağları eritir. Yağ hücresine ve deri hücresine çalışır. Derideki elastikiyeti artırır. Altındaki yapılara zarar vermez. Ses telleriniz etkilenmez, mimikleriniz bozulmaz, kanserojen değildir, tiroid yapınıza zarar vermez. Esasında kişiyi rahatsız ettiği andan itibaren başlanılmalıdır. Özellikle genç yaşlarda sadece buradaki yağı eritmek yeterli olabilmektedir. Yaşlanmayla birlikte yağı eritmek yetmez. Bu yağı dışarıya almak ve derinin elastikiyetini de artırmak gerekir. Dolayısıyla ne kadar erken yapılırsa o kadar etkili, efektif ve kalıcı sonuçlar elde ederiz. Erkekler de evet tercih ediyorlar. Erkekler genelde derileri birazcık daha kalın. Bayanların bir de tabii sakalla kapatabiliyorlar bu bölgeyi. Fakat erkekler de bu uygulamayı tercih ediyor. Kadın erkek ayrımı yok bu işlemde. Her iki cins de yaptırabiliyor. Çenenin minik olması gıdının biraz daha fazla görünmesine neden olabiliyor ve erken yaşta gıdı çıkmasına neden olabiliyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor.
İşlem sosyal hayatınızı etkilemiyor. Biraz önce anlattığım gibi kesi yok, iz yok. Sadece üç gün anti-aging korse takmanızı istiyoruz. Yani sosyal hayatınızı kısıtlayan bir işlem değil. İşlemin etkisi hemen başlar. Birinci ayda ve üçüncü ayda deri gerginliği, deri elastikiyeti daha da kuvvetlenir. Dolayısıyla işlemin etkisi esasen üçüncü ayda oturur diyebiliriz. Oldukça kalıcı bir yöntemdir. Kişinin tabii ki postürü, alışkanlıkları, kilo alıp vermesini kontrol ettiği zaman bu kalıcılık daha da uzar. Sizden gelen sorularla hazırladığım çekimlerime devam ediyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Takipte kalın.